Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Volkswagen Tiguan Life arkadaşlar. Aracımız sıfır. Ee, aracımıza ilk ön, öncelik olarak LLumar Air seksen ön cam filmi, yan camlarımıza LLumar A T R otuz beş ve aynı zamanda gördüğünüz gibi sunroofumuza da A T R otuz beş cam filmlerimizi uyguladık. Bu sayede hem de meraklı gözlerden koruma altına alındı arkadaşlar. Her videomda söylüyorum arkadaşlar, LLumar Air seksen cam filmimiz kesinlikle gece görüşünü engellemiyor. Vizede, trafikte hiç problem yaşamazsınız. Ve profesyonel bir şekilde cam filmlerimizi aracımıza uyguladık. Sunroofumuza da aynı şekilde. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracına değer veren herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.